Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı sizler için Hazal Subaşı'ndan yepyeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Oyuncu arkadaşlarıyla sık sık zaman geçirmeyi başaran güzeller güzel oyuncumuzun en özel görüntülerini, en güzel karelerini, en yeni ve en eski anılarını bir araya toplayıp sizler için yepyeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.